Ulan, ulan Dursun. Gel otur bakalım. Gel gel gel.
Ulan dağıldı arkalarım, dağıldı.
Eee senin gerilerin hep gitmiş ulan.
Ulan uf! Uf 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 uf.
Kim etti la bu işi? Kim dağıttı seni?
Ulan kendi kendimi dağıttım, kendi kendimi dağıttım.
Nasıl ettin lan bu işi?
Ulan gülmeyeceksin.
Sözüne gülmem, arkadaşım değil misin?
Ulan vurma zaten kürüktük oğlum, dağıttın onu hepten.
Ha, tamam.
Ulan dün akşam biraz geç yattım.
Ee?
Sabah da biraz geç kalktım.
Ee?
Ula bizim karı terasa bir kahvaltı hazırlamış. Ula tek kuş sütü eksik ula. Ula bir güzel kahvaltı ettik. Dedim karıya ula bir karı bir çay daha getir bak hazır keyifliyim bir çay daha içeyim dedim ha.
Tabii senin karı da aksi vurdu gözüne yumruğu.
Yok ula yok, olayı bir dinle şimdi. Dedim ha böyle on tarafa doğru bir baktım. Ula bizim evin önünde meşe var ya, büyük meşe.
Ha.
Ula o iki tane kuş var. Ula bula var ya cik cik ediye atlaya bir dala, cik cik ediye atlaya bir dala. Ula o kadar neşeli, o kadar mutlu ki kuşlar.
Hı.
Ula onlara imrendim. Dedim ula ben de uçayım onlara doğru.
Ee?
Ula kalktım ayağa yerimden.
Dur, dur.
Yardım et de ula. Ha, ah, ah.
Dur bir el atayım sana.
Ula kalktım. Ha böyle atladım onlara doğru.
Ula sen hayvan mısın? Hiç kuş gibi uçabilir misin?
Ula uçmasına uçtum.
Ee?
Ama konmasını beceremedim ula. Oy.
Ne?
Ula.
Ulan Dursun!
Niye acı?
Sen neredesin burada?
Ula ben vapur bekliyorum. Sen nereyesin buraya?
Ben de tren bekliyorum.
Ula tren buradan geçer mi?
E, vapur geçiyorsa tren de geçer. Sen git başka yerde bekle.
Ula benim buraya işim var. Sen git başka yere bekle, yürü.
Bana bak, sen bir şey bir şey saklıyorsun.
Yok ula.
Yok yok, bir şey saklıyorsun.
Bir şey değildi.
O elinde bir şey var senin.
E ula çiçekti.
Ha, çiçek de ee, sen burada bir kızı bekliyorsun değil mi?
E. E ula manitamı bekliyorum.
Ya git başka yerde bekle.
Ya manitam buraya gelecek.
Ya başka yere gidiyorsun, bana ne ya?
Ula senin arkana bir şey bakacağım ne ula?
Yok yok.
Ula ne ula?
Lahana dur.
Ula lahananın ne işi var senin arkana? Ula bakacağım.
E, bu da çiçek.
Ula sen kimi bekliyorsun?
Ben mi?
He.
Ben de kız arkadaşımı bekliyorum.
İyi değilsin. Sen git başka yere bekle hadi.
Ya sen git başka yere bekle, bana ne ya?
Ya benim manita bu taşın dibine gelecek.
E, bana öyle dedi benim manita, o da buraya gelecek.
Tamam sen git öteye bekle, ben buraya bekleyeyim hadi.
Ha, tamam bekleyelim.
Ulan Niyazi?
Ne oldu?
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha de.
Ulan benim manita var ya acayip güzel oldu ha.
Benim manita da güzeldir.
Ya benim manitam var ya gözleri ha böyle masmavidir.
Benim manitanın gözleri de masmavidir.
Böyle saçları böyle sapsarıdır.
Benim manitanın saçları da sapsarıdır.
Benim manita köyün en güzel paçısıdır.
Benim manita da köyün en güzel parçasıdır.
Benim için babası muhtardı.
Benim köyün babası da muhtardır.
Benim için babasının cipi var.
Benimkinin babasının da cipi var.
Ulan benim için babasının cipinin lastiği ha bu kadardı.
Ulan benimkinin babasının cipinin lastiği de bu kadardır.
Benim için babası Hüsamettin'di.
Ulan benimkinin babası da Hüsamettin'dir.
Ulan çıkar adam Niyazi.
Arada sen git.
Ulan Niyazi çıkar adam değilim sana.
Sen çık.
Ulan çıkar adam.
Bir dakika dursun, dur dur dur. Çek elini bir dakika bak.
Ne oldu?
Bak şimdi aklıma bir şey geldi. Bak bu böyle olmayacak.
Nasıl olacak?
Bak şimdi bıçağın yanına mı dur?
Cevap edin.
Ha, benim bıçağım da yanıma dur. Şimdi biraz sonra Fadime buraya gelecek ya.
He.
Şimdi Fadime buraya gelir gelmez biz bıçaklarımızı çekeceğiz.
He.
Yalandan birbirimize saplayacağız.
Ulan sen gerçekten saplarsın.
Ulan saplamam ya. Şakadan şakadan.
Ulan sen dedenle babam dedim öyle bıçakları soktu karnına bıçağı.
Ulan eşeği karıştırma şimdi ya. Biz şakadan. Ha, şimdi birbirimize saplaymış gibi bıçaklarımızı yapacağız.
Tamam ulan. He.
Böyle elde numarasıyla yere yıkılacağız.
He.
Fadime hangimizin başına koşup ağlamaya sızlamaya başlarsa onu seveyim demektir. Diğeri aradan çekilecek. Anlaştık mı?
Ulan Niyazi sen şansını kaybettin. Fadime Calı benim başıma ağlayacak. Görürsün.
Asıl sen şansını kaybettin.
Sen görürsün.
Ha, bakalım kim gelecek. Ne oldu lan?
Ulan Fadime Calı. Çıkar bıçağını.
Oo, Fadime geliyor. Ulan çek, çek bıçağını.
Hadi hadi.
Dur.
Çabuk ulan.
Ulan nereye dur? Ha, çek.
Ulan sapla sapla sapla.
Önce sen buyur. Önce.
Sen sen. Aaaa!
Ay, ay! Ne ettiniz uşaklar? Ay, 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 ay! Öldün mü Dursun? Dursun öldün mü? <laughs> Niyazi! Niyazi ölmedin değil mi? <laughs> Ben ne ettim, bunlar öldü mü? Öldünüz mü? Ulan! Ay, <laughs> ölmüşler. Ay, İdris! İdris gel aşkım, evlenmemize hiçbir mani kalmadı, gel. Oh, ikisinden de kurtulduk. Canım. Hadi canım.
Aa, aa, ulan Dursun'um.
Ulan manita gitti.
Hem de bizim İdris'le.
Ya ulan.
Oo, içimizden ne aptal çıkarmışık ya.
Ulan ben size beş milyon para verdim.
Ulan ben de beş milyon vermiştim.
Ne edelim biliyor musun?
Ne edelim?
Bunları şimdi geriye verelim, iki tane boynuz alıp gelelim hadi. Hadi oğlum.
Hadi gidelim bari.
Otobüs kalkaya, yolcu kalmasın. Geç, geç abi, geç, geç, geç. Otobüs kalkaya, geç. Geç abi. Geç. Herkes tamam mı?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba.
Hemşerim nereye gidiyorsun?
Eskişehir'e gidiyorum.
Eskişehir'e mi?
He.
Vay be. Teknolojinin bu kadar geliştiğini bilmiyordum.
Nasıl?
Sen burada oturmuşsun, Eskişehir'e gidiyorsun. Ben senin yanında oturmuşum, İstanbul'a gidiyorum. <laughs>
Hemşerim, bu otobüs Eskişehir'e gidiyor. Sen yanlış bindin.
Olur mu hemşerim? Bu otobüs İstanbul'a gidiyor. Sen yanlış bindin.
Yok ula Eskişehir'e gidiyor diyorum.
Ula İstanbul'a gidiyor.
Eskişehir'e gidiyor.
İstanbul'a gidiyor.
Ula Eskişehir'e gidiyor.
Ha, Mavin uşağıma soralım. Mavin uşağım gel bakayım gel. Bak şimdi görürsün. Buyurun. Ha bu otobüs nereye gidiyor? Kütahya'ya gidiyor. Niye sordunuz?
Muavin Bey, Erzurum'a tahmini kaçta varır?
Ha. Ya ne Erzurum'u siz kafaya yediniz mi ya?
Hadi beyler gidiyoruz, dışarıda Mersin yolcusu kalmasın.
Ne?
Ah ulan gurbet.
Buyur Abdullah.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Afiyet olsun. Abdullah, senin bir de mektubun var.
Ne?
Bugün postacı bana bıraktı, sen yok idin.
Ulan ne diyorsun ya? Ya götür onu ya.
Hemen vereyim.
La kaç şunu onu bekliyorum ya.
Al.
La müjdeni vereceğim ha. <laughs> Allah seni. Uy sevgili uşağım. Allah'ın selamı tabiidir. Ve aleykümselam. Mektubumu çok yavaş yazıyorum. Çünkü bilirim ki okuman zayıftır. Çabuk okuyamazsın. Benden sana sual edeysen Allah'ıma bin şükür eyim. Yeni bir iş buldum. Emrimde bin beş yüze yakın adam var. Uy. Hepsi de sessiz sedasız kendi hallerindeler. Allah Allah. Ne iş bulduğumu merak edersen söyleyeceğim, patlama. Mezarlık bekçisi oldu. Geçtiğimiz hafta buraya iki defa yağmur yağdı. Biri pazartesiden perşembeye, biri de perşembeden pazara kadar sürdü. Kız kardeşin Emine bir uşak doğuracak. <laughs> Daha kız midir, erkek midir belli değil. Ee, e, o yüzden sağ dayı mı oldu, teyze mi oldu diyemiyorum. Sağ kötü bir havadisim vardır. Bahriye'de askerlik yapan on uşağı kaybettim. Ha. Bindikleri denizaltı bozulmuş, enmişler aşağı denizaltıyı itekleyip motorunu çalıştırmak istemişler. Ha.
Kötü havadisler biter mi? Temel Emican da tükan açtı. O da otuza alıp aldığını yirmi beşe verir. Allah. Sürümden kazanıymış öyle dedi. Bizim köye fundukçıların temeli muhtar seçtik. Akıllı uşak da. Geçen gün hepimizi zelzeleye karşı aşı yaptırdı. <laughs> Temel hem akıllıdır hem de dürüsttür. <laughs> Senin küçüğün Niyazi çok akıllı uşaktır. Geçen gün tepeye çıkmış, elinde bir ip sallanıyor. Allah. Anan uy uşağım ne ediyorsun oraya demiş. O da hava durumunu bakıyorum demiş. Çektim onu akşam karşıma. Anlat bakayım hava, hava durumu işini dedim. Meğer ip sallanınca havanın rüzgarlı olduğunu, açan ip ıslanınca da havanın yağmurlu olduğunu anlaymış. Çok akıllı uşak vesselam. Sen o yaşta böyle değildin parça başı. Senin gönderdiğin resmi aldık. Bir yanında yaşlı bir herif, e bir yanında yakışıklı bir uşak. Ortada da sen. İyi ki resimin arkasına ortadaki benim diye yazmışsın. Yoksa tanıyamayacaktık. <laughs> Ya işte böyle uşağım. Memlekette sağ bol bol havadis. Yeni havadis olursa sağ gene yazarım. Baki hudaya emanet ol baba. Not. Mektuba para koyacaktım ama geç aklıma geldi, zarfı kapatmış idim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.